MasterChef Türkiye'den tesettüre giren yarışmacılar arasında hayatlarında gerçekleştirdikleri bu anlamlı değişikliklerle dikkat çeken isimler bulunmaktadır. İşte bu isimlerden bazıları. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 2019 yılında yarışan Güzide Mertcan, başarılı performansı ve sade tarzıyla dikkat çekmişti. Yarışma sonrasında tesettüre girmesiyle de gündeme geldi. Güzide, sosyal medyada ailesiyle birlikte sade bir yaşam tarzını paylaşmakta ve tesettürlü haliyle de takipçileri tarafından takdir toplamaktadır. Yarışmadan sonra hem iş hayatında hem de kişisel yaşamında değişiklikler yaparak kendi markasını oluşturmuştur. MasterChef Türkiye 2020 yarışmacılarından Esra Tokelli, yarışma boyunca enerjik yapısı ve esprili kişiliğiyle tanındı. Yarışmadan sonra tesettüre giren Esra, sosyal medya hesaplarından bu değişimi paylaşarak takipçilerine duyurmuş ve olumlu geri dönüşler almıştır. Tesettür kararını maneviyatının güçlenmesi ve kişisel bir tercih olarak ifade etmiştir. Seda Sayan, MasterChef Türkiye'nin 2021 sezonunda yer aldı ve yarışma sonrası tesettüre girmesiyle ilgi çekti. Kararıyla ilgili çok fazla kamuoyunda açıklama yapmasa da sosyal medya hesaplarından tesettürlü fotoğraflar paylaşarak bu tercihine işaret etti. Tesettür kararı Seda'nın hayranları arasında geniş yankı buldu ve manevi bir yolculuğa çıktığını belirttiği ifade edildi. MasterChef gibi geniş kitlelere ulaşan bir programda yer almış yarışmacılar aldıkları tesettür kararlarıyla genellikle özel hayatlarında manevi bir değişime vurgu yapmaktadır. Bu tarz kararlar bireylerin inançlarına ve kişisel yolculuklarına dair samimi bir yansıma olarak değerlendirilmektedir. Yarışmacıların bu değişiklikleri takipçileri tarafından genelde olumlu tepkilerle karşılanmaktadır.